Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yeni bir çeyiz videosuyla e, sizlerleyim. Açıkçası çeyizimi çok e, fazla almak istemiyorum. Az, öz almak istiyorum. Bunları da hem de fonksiyonlu almak istiyorum. Mesela e, sadece kahvaltılık ya da sadece akşam yemeklik böyle ayırmak istemiyorum. Her şeyi her şeyde kullanmak istiyorum. O yüzden e, çok çeşitli, çok fonksiyonlu e, ürünler almaya çalıştım. Belki bunlar size çok fazla gelebilir ama e, günlük hayatta gerçekten kullanılan şeyler. Şimdi başlayalım. Madame Coco'nun hala devam etmekte olan bir kampanyası var. Etiket fiyatının yarısı. E, bu ürünlerin hepsini gerçekten çok e, seviyordum. Renkleri çok kargaşa gelebilir ama sade düz e, servis tabaklarıyla beraber sofrada bir marina esintisi e, hissedebilirsiniz. Ben öyle düşündüm, mavi mavi kahvaltı seti olarak düşündüm. E, ya da e, çayın yanına ikramlık da olabilir. Misafirlik, normal, günlük her çeşit kullanmak için e, tercih ettim. Şimdi e, dediğim gibi Madame Coco'nun yüz, etiketinin yarısı diye bir kampanyası var. Hala da geçerli. Ürünleri beğenenler gidip alabilir. E, ben size söylüyorum, kesinlikle ve kesinlikle alın. Yani beğeniyorsanız alın. Çok güzel bir indirimde şu anda. Ama şöyle bir durum da var. Trendyol'da e, etiketin yarısı artı altında kuponlar da var. Onları ben görmedim. O şekilde de alabilirsiniz. E, başlayalım şimdi. E, normalde şu uzun kaselerden iki tane aldım. Böyle ikişer, üçer, altışar tane aldım. İşte o an e, hani zevkim neyi tercih etti. Yani kendi zevkime göre neyi tercih ettiysem o an onu aldım. Ama e, keşke dediklerim de olacak içerisinde. Onu da söyleyeyim. Şimdi başlayalım. Bu e, kase şöyle bir karış boyutunda bir kase, e, şey e, servis ya da ikramlık tabağı diyelim. E, karışık karışık tercih ettim. Normalde hani marina temalı da öyle oluyor birazcık. E, farklı olsun dedim. E, bu böyle e, kaça kaç desem buna. Yani şöyle bir karışa yarım karışlık bir şey. E, ideal bir boyutta şöyle. E, bunu yetmiş dokuz doksan T L idi. Yani seksen T L, ben bunu kırk T L'ye aldım. Yani bir al bir öde gibi oldu. Bundan iki tane almış oldum. Bu şekilde modelleri vardı. Sırada E, yok, üç tane almış oldum. Yani şöyle. E, yarı fiyatıydı. seksen T L. E, yüzde elli fiyatı yani kırk T L'ye geldi tanesi bana. Gerçekten dışarıdaki fiyatlarıyla da hiçbir fark yok. Hani bir züccaciye gittiğinizde de bir farkı yok. En azından muhatap bulabilirsiniz kendinize. E, makineye atılabiliyor mu diye sordum. Oradaki bir müşteri, per, müşteri de almıştı. O da dedi ki makineye attım, hiçbir şekilde dedi çıkma yapmadı dedi. beş altı defa attım dedi. Ona e, nazaran aldım. Bir de makineye atılacak ürünler tercih edin. Çünkü zamanımız çok değerli. Zamanımızı hiç etmememiz lazım. Ben direkt makineye atmayı düşünüyorum. Sıradaki şöyle küçük, e, bunlara şey kullanmayı düşünüyorum. Böyle e, börek olur, yaprak sarması olur ya da e, domates olur. E, başka ne olabilir ki? Peynir tabakları koyabilirsin. Aklınıza gelebilecek her şey. Patates kızartması koyabilirim ya da kızartma koyabilirim. Her şey konulabilir buna. E, şunlardan da e, böyle üç tane aldım. Fazla almak istemedim. Hani altılamak istemedim. Bunların fiyatları da otuz dokuz doksan T L. Yani yirmi T L'ye geldi bana tanesi. E, şu şuraya sadece şu tabaklara e, yedi yüz T L gibi bir rakam verdim. altı yüz ya da yedi yüz T L. E, bunu da işte dediğim gibi yirmi T L'ye aldım. Bunun içerisine dedim ki e, normal günlük ikram, hani günlük bir çayın yanına bir şey koymam gerektiğinde e, bunların yanında da bunların içerisinde de koyabilirim diye düşündüm. Farklı desen tercih ettim sıkılmamak için, sürekli aynı keşke şunu da almayıp dememek için. E, üç tane aldım bundan da. E, şuna gelelim. Bunlar şunlara nazaran daha e, çukur tabaklar. Bunlar çok düz. Bu birazcık daha e, çukur. Bunların içerisine bal ya da işte zeytin çeşitlerini koyabilirim ya da reçel koyabilirim, peynir koyabilirim diye düşündüm. E, bir de bizim ailede şey çok var. E, şu şekillerde kahvaltıya çok önem veriliyor. E, böyle desenleri de bu şekilde. dört tane tercih ettim. Bunun e, fiyatı otuz beş T L. Yani on beş, on altı, on yedi buçuğa falan geliyor e, tanesi. Kimine göre pahalıdır, kimine göre e, ucuzdur. Bunlar bütçe meselesi e, arkadaşlar. Lütfen hani sen çok e, pahalı ürünler tercih ediyorsunuz demeyin. Herkesin e, kendi bütçesi ya da te-, sen niye bu kadar ucuz ürünler tercih ediyorsunuz da diyebilirsiniz. Yani dediğim gibi herkesin kendi bütçesi. Bir kahvaltı takımına bin üç yüz bin dört yüz T L vermek istemedim ya da bin beş yüz bin altı yüz T L vermek istemedim. Gereksiz yani fincanları hanginiz kullanıyorsunuz? Çay fincanlarını. Yani bana saçma geliyor. Almak da istemiyorum yani.
Yani şimdiki de e, daha çukur, diğerlerine nazaran daha çukur bir ürün. Bunu altmış T L ödemedim tabii ki de. E, otuz T L'ye aldım yüzde elli fiyatıyla. E, bundan da üç tane, e, tercih ettim. Yani şöyle gerçekten motifleri çok güzel. Yer de kaplamıyor. Size en sonunda, e, bir araya geldikten sonraki, e, boyutlarını da göstereceğim. Şu kaselere bittim. Yani şu kare bir biçimde, yuvarlak değil. Üzeri kare. Çok güzel. Ee, bir de şöyle diyeceğim. İnternetten tercih etmeyin. Çünkü bazılarında bir, e, solma olabiliyor. Yani şöyle göstereceğim size. Çiçeklerinde hafif hafif solmalar olabiliyormuş. O yüzden mağazadan gidip almanızı tercih ederim. E, makineden belki soluk çıkıyordur. E, bu şekilde bunları da iki tane aldım. Yani zeytin falan koyarım dedim ya da tulum peyniri koyulabilir. Düz tabakta tulum peyniri bana saçma geliyor çok kırıldığı için. Ee, böyle aldım. Sırada bol kasesi, yani, e, bol kasesi, hani bu muhalli şeyli yapılıyor ya, e, yulaflı lapalar falan yapılıyor. Onun kasesi ama yani bu kaseyi bittim ya. Çok güzel. Dışı da böyle. Normalde şunların dışı öyle değil ama bunun dışıyla içi aynı. Keşke diyorum ya şunlarınki de öyle olmuş olsaydı. E, çok güzel, e, motifleri falan. Bunlar dedim en çok sevdiğim motifleri tercih ettim. Yani hepsini de aynı desen de seçebilirsiniz. Mesela hepsini böyle de seçebilirsiniz. Hepsini bu şekilde karıştırabilirsiniz. Size kalmış bir olay. Hani kendiniz neyi tercih ediyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Sırada şu küçük kaseler. E, açıkçası ne yalan söyleyeyim, bu kaselerin içine direkt reçel koymayı düşündüm. E, dedim ki hani babamlar böyle reçel hastası. Hani bizim evde çok reçel, çikolata falan tercih ediliyor. E, onları koyarım dedim. Bunların da ücreti yirmi beş T L. Yani ben buna, e, on iki buçuk ödedim tanesine. E, geçen sene Bernardo'dan anneme bir, e, bu şekilde altılı kase aldığımda seksen T L gibi bir rakam ödemiştim. Bana makul geldi o bu an. Yani ve de istediğim gibi seçtim yani. Orada bir, e, bana sadece bir kutu tercih etmem gerektiğini söylüyorlardı. Burada istediğim gibi motiflerini seçtim. Şöyle yapraklı çiçekli bir deseni var. Güllü bir deseni var. Ee, şöyle nazar boncuklu, e, dal, şöyle nazar boncuklu dal. Şöyle çok çıtı pıtı desenler, gerçekten çok güzel desenler. E, bundan da altı tane aldım. E, dedim yani bunu ben normalde misafirin yanına kuru yemiş de koyabilirim ya da, e, farklı farklı şeyler koyabilirim ya. Niye koymayayım yani? İstediğim istediğimi koyabilirim. Çünkü çok uygun ve, e, e, boyutları ideal ölçüde.
Sırada bunlar var. Yani bunlardan diğerleri de uzundu ama dedim ki hani uzunlar çok olsun. Ee, içerisine hani salam falan, salam falan da koyabilirim ya da e, dediğim gibi çok az kişi de olunca domates salatalık bile koyabilirim dedim. Bunların ücret fiyatı kırk beş T L. İşte yarı fiyatına düşürün hepsini. Yani yirmi iki buçuğa falan geldi bunların tanesi bana. Bundan da üç tane e, tercih ettim. Şu şekilde desenleri olan. E, sırada e, bun, şunlar var. Şöyle kayık tabaklar. Buna direkt aklıma neden bilmiyorum kaymakla tereyağı geldi. <laughs> Direkt dedim alayım yani şeyini beğendim. E, desenini beğendim. Bunun da fiyatı elli T L, yani yirmi beş T L tanesi. E, dedim alayım dedim. Hani bu seriyi tamamlamış oldum. Artık bundan almayacağım inşallah. Alırsam da dediğim gibi şu e, kaseleri belki altılayabilirim. Yani çok güzel gerçekten, hani siz de görebiliyor musunuz, beğenir misiniz bilmiyorum ama çok güzel bir ürün. Bunu altılayabilirim. Ve e, hani bir ara Anneler Günü'ne özel çok büyük bir kampanya olmuştu. E, bu büyük kampanyada da şöyle göstereyim size. Ha, bu büyük kampanyada da ben de Jumbo'da çok sevdiğim bir çaydanlık e, takımı var. Çaydanlık vardı. Ben de dedim ki yani ben dedim buradan kesinlikle ve kesinlikle bu ürünü almam gerekli. Yani çok e, istiyordum zaten. Annem de e, al dedi. Belki siz de beğenirsiniz. Belki e, çok şey de bulabilirsiniz. Ne gerek? Yani zaten takım set. Ben set olaylarına karşıyım bir kere. Kim ne derse desin set olayını sevmiyorum. Bana çok gereksiz ürünler de geliyor ve e, israf olarak nitelendiriyorum. Mesela e, şu an cezveyi çok az kişi kullanıyor. Dört tane cezve birden koyuyorlar bir setin içine. Ama ben işte bir tane alsam yeterli benim için. Ne gerek var o kadar ürüne diye düşünüyorum. Yanlış da düşünüyor olabilirim. E, Jumbo'nun çeliğini diyecek söz bulamıyorum. Çok çok güzel e, çeliği var. E, çok ağır, onu söyleyeyim. on sekiz on bir çelik. E, bu f-, büyük boyunu tercih ettim. Bizim aile çok çayı seven bir aile olduğu için ben de dedim ki büyük boy alayım. E, sadece şurası akıtır mı diye düşündüm ama, e, deseni çok güzeldi. Dedim ki, e, almam <laughs> lazım, alayım dedim. Sarı almak istemedim. Direkt bu çeşitli aldım. Yani, e, içeriğini de göstereyim. Şöyle, e, deliği bu şekilde.
Bir buçuk litre e, altı, iki litre falan al, bir buçuk litre alıyor galiba. Üstü bir buçuk litre alıyor. Bir litre üstü alıyor. Bir buçuk da altı alıyor. Şöyle boyutu var. Şu şekilde bir karış. İçi de şöyle. Bence hani almak isterseniz e, Jumbo'nun çatal bıçak takımları, tencereleri çok güzel. Ben çeliklerimin çoğunu Jumbo'dan almayı istiyorum. Ya da Nehir'de alabilirsiniz. Yani e, size kalmış. Sonraki çeyiz alışverişinde neler alacağım ben de çok merak ediyorum. Şimdilik e, buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim. Lütfen aşağıya e, şunu da al ya da bunu alma dedikleriniz varsa yorumlara iletirseniz çok sevinirim. E, şimdiden Allah razı olsun. E, eleştirilerinizi de iletebilirsiniz. Çok almışsın Sümeyye, dikkat et bunları alırken de diyebilirsiniz. Her e, fikre açığım. Çok teşekkür ederim şimdiden. Hayırlı günler dilerim.